Merhaba dostlar. Yeni bir Genshin Impact Boss kesim videosuyla karşınızdayız. Yanımda Sezin var.
Selam.
Sezin Yoimiya'sıyla.
Evet.
Yazmış zaten profiline de Yoimiya fanıyım diye.
Evet. E şurada bir bilgi verelim.
Sırada Kokomi var değil mi?
Evet, Kokomi bekliyoruz şimdi. Şöyle bir bilgi verelim. Burası çok soğuk olduğu için yandaki şeyleri açmanız gerekiyor.
Evet, göstereceğim onları şimdi.
Kesinlikle.
Önce bir bulunduğu yeri şey yapayım bir dakika.
Şunu açar mısın?
Bulunduğu yeri göstereyim.
Aynen.
Ee, Dragon Spine'da buzlu haritanın olduğu yerde Cryo Hypostasis bulunuyor.
Dragon Spine.
Ee, yani ben bunu daha önce hiç kesmedim bu arada. Bir defa kesmiştim de uğraşmadım.
Pyro mu Cryo mu?
Ya bence Cyro'dur.
Pyro mu Cryo mu? Sen bir yemek gibi de. <laughs> Öyle bir şey bence de. Cryo da diyorlar.
Cryo da olabilir.
Hadi başlayalım.
Şu yandaki şeyleri açmamız lazım. Ben hepsini bir açayım önce. Hazır dursun onlar.
Ee, Koş koş.
<laughs> Koş koş bitmiyor.
Boss normalde böyle açık durmuyordu ya. Dur, vuracaktım yanlışlıkla. Şimdi go go go.
Tamam hadi go. Go go go. Canım azmış, can doldurayım.
Onu dedim sana. Aa, kaç kaç.
Aa, şeyim yok.
Vuramıyorum lan defa. Çok uzaktaydım. Öldü.
Öldü, harbiden öldü.
<laughs> Öldü. Ne oldu ki şu an ben? O üşüyoruz. Burada kaçman lazım. Aa!
Senin kaçman lazım, benim değil.
Çok korktum.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Elektrikle buz birleşince güçlendirme alıyor ya, o yüzden bu kadar çabuk öldü bu. <laughs>
Bir de ateşle melt veriyor ya.
Evet evet.
Oha.
<laughs> Öldü.
<laughs> Şimdi bize parçalar atacak.
Şimdi evet, üç tane parça atacak.
Bak,
Heavy atak yaparak, yani charged atak yaparak onları yollayacağız geri. Sen onu yolla, ben de şunu yollayayım.
tam karşıdan atmam lazım. Heh.
Diğeri nerede?
Aa, çok uzakta.
Çok uzakta. Toplar onu.
Ah, kırıldı ya.
Evet.
Atıyor yine. Attı, tamam.
Bana çok uzak hepsi. Ah. Şey yapamadım. Bir daha mı?
Gerek yok, erittim ben onu şu an.
Bravo.
Ben dondum yalnız. Aa, canı yükseldi. Canı bu kadar yükselmiyordu.
Evet, onları yapamadıkça canı yükseliyor. Şimdi bir daha. <laughs> Başlayamadan ha öldü. Aa, niye öldü o kadar hızlı?
Çünkü yaptık kalkanını erittik. Yani mesele şu.
Ha, kalkan erittiğimiz için tamam.
e, Bir şeyler gönderiyor size top gibi. Onları e, tam boss'a doğru atmanız gerekiyor. O boss, boss'un kalkanını eritiyor ve e, canını da yükseltmiyor bu sürece. Yani çok vuruyorsanız da yani direkt melt vurabilirsiniz şeyle. Önemli değil yani.
Yani melt iyi oluyor. Yanında bir de elektrik vurursanız güçten, güçsüzleştirme alır. Verdiği şeyler de bunlar.
Aynen.
Buz karakterlerine özel.
Ben donmadan geri gideyim. Orada videoyu bitirelim.
Aynen geri gel. Bitirelim.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.